Sende hoşuma gitmeyen bir şey var.
Ne olabilir hiç bilmiyorum.
Tamam, bir hata yaptım. Ama anla beni. Peşin olarak elli bin ödemişlerdi.
Bu öğrendikten sonra devam etmen için bir bahane değil.
Bak, bizi bu şeye ben soktum, ben çıkaracağım.
Sana güvenmiştim Marty.
Yardımcı olabilir miyim?
Bay Seek'i görmeye geldik. Bizi bekliyordu.
Bir dakika beklemeniz gerekecek. Kahve getirmemi ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Ben de sinir yapıyorum.
Yardımcı olabilir miyim? Sen ne
Yani kendinizi kollamak için benim gibi birine ihtiyacınız yok mu?
Evet. Mama Candelaria'nın yerine gidecek bir çift bacak iyi olurdu.
Bam!